Değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, yüreğinde vatan, millet sevgisi olan, bayrak sevgisi olan ve Atatürk sevgisi olan Tunceli'mizin, Dersim'imizin güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Buraya Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcılarıyla, her birisi kalbi her zaman sizinle birlikte atan milletvekillerimizle, parti meclisi üyelerimizle, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimizle birlikte geldik. Her sene olduğu gibi 9. kez 8. ölüm yıl dönümünde üstadımız, ustamız konuşmayı, direnmeyi, mücadeleyi, söylediği sözün arkasında durmayı, bir kelime eksik konuşmamayı, bir adım geri atmamayı, bir santim eğilmemeyi öğrendiğimiz Kamer abimizin ölüm yıl dönümünde mezarı başında onu anmaya, ona rahmet, ona minnet duygularımızı ifade etmeye geldik. Onun memleketi, onu yetiştiren toprakların evlatları olarak kabul buyurunuz. Her birinizi çok seviyoruz. Ancak buraya üzerimdeki bir selamı getirmek üzere geldiğimi de biliriz. Her sene biz buraya gelmeden önce, Dersim'e, Nazimiye'ye gelmeden önce Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir araya geliriz. Cumartesi günü bir aradaydık. Dersim'e, buraya bizlere bir talimatı olup olmadığını sorduk. En yürekten selam ve sevgilerini yolladılar. Kabul buyurunuz. Burada sevgili Ziya abimiz, Ziya Kılıçdaroğlu da geldiler. Bize ev sahipliği yaptılar. Yanı başımızdalar. Kendisine ve Kılıçdaroğlu ailesine yürekten teşekkür ediyorum. Değerli Dersimliler, özellikle böyle bir günde soğuğa aldırmadan, yağmura aldırmadan ve bu şartlar altında partimize, Cumhuriyete, onun kurucusuna, kurucu değerlerimize sahip çıkmak için bugün dosta güven, düşmana kaygı verdiğiniz için, bizimle birlikte olduğunuz için, bu güzel ev sahipliği için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bir yerel yönetim seçimi süreci içindeyiz. Bu seçimlere Türkiye'nin 81 ilinde, bütün ilçelerde çok önemli bir iddiayla hazırlanıyoruz. Adaylarımız motive, örgütümüz motive, parti meclisimiz motive, milletvekillerimiz motive. Her birimiz sahaya çıkmak ve bu seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı sosyal demokrat, sosyal belediyeciliğini, temiz belediyeciliğini, yeşili, doğayı seven, koruyan, doğaya ihanet etmeyen, kente ihanet etmeyen, kentin değerlerini savunan, kentin değerlerine sahip çıkan, kente yönettiği kentlere değer katan belediyecilik için Türkiye'nin dört bir yanında birbirinden kıymetli adaylarımız var. Biraz önce bir tanesi belediye başkan adayımız sizlere seslendi. Ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak adayımızı Cumhuriyet Halk Partililere yetmez, Tunceli iyi yönetilsin, dürüst temiz yönetilsin, iyi hizmetler alsın diyen herkese Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün büyükşehir belediyeleri Tunceli Belediyesi'ne kardeş belediye olsun diye abi kardeş gibi çalışsınlar. Tunceli bugüne kadar görmediği hizmetleri alsın diye adayımızı size emanet ediyorum. Bir yandan da iktidar partisinin genel başkanı Recep Tayyip Erdoğan işi gücü bırakmış Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşıyor. Sürekli tutturmuş dem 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 diyor. Buradan açıkça söylüyoruz. Meclisteki grubu bulunan hiçbir siyasi parti ve bu milletten oy alan hiçbir siyasi parti bizim gözümüzde şeytan değildir. Randevu istediler, verdik, geldiler, görüştük. Seçimlerini yaptılar, tebriklemeye hayırlısı olsun ziyaretine gittik. Şuradan ilan ediyoruz ki bizim DEM Partisi ile Tayyip Bey istemiyor diye ilişkimizi koparacak kadar seçmenine saygısız değiliz. Ama yine buradan ilan ediyoruz ki DEM Partisi gözünüzün önünde ne ilişki kuruyorsak onu kuruyoruz.
Yani kapalı kapılar ardında konuşuyorlar. Gizli anlaşmalar yapıyorlar. Şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Bunların hepsi Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim yalanından ibarettir. DEM Parti resmi bir partidir. Her parti gibi gözler önünde ilişki içindeyiz. Ama Recep Tayyip Erdoğan her gün DEM diyorsun da her gün zam yapıyorsun. Milletin derdi DEM değil, senin yaptığın zam, zam, zam. Ve buradan, buradaki bütün emekliler adına, Tunceli'den, Dersim'den, bütün Türkiye'deki emekliler adına sesleniyoruz. Emekli maaşı, en düşük emekli maaşı Recep Tayyip Erdoğan geldiğinde 1,5 asgari ücretti. Bugün 0,55 asgari ücret. 10 bin lira asgari ücretin %55'i durumunda. Oysa hak edilen asgari ücret eski hesapla 25 bin lira. Biz diyoruz ki ilk adım olarak bir en düşük emekli maaşı bir asgari ücret düzeyine çıkarılmalıdır. O da 17 bin liradır. 10 bin liralık sefalet ücretini kabul etmiyoruz. Bütün Türkiye'de bunu dile getirmeye devam edeceğiz. Buradan sizlerden hangi siyasi görüşten olursa olsun, hangi etnisiteden olursa olsun, hangi mezhepten, hangi inançtan olursa olsun, bütün emeklilerimiz için artık o 10 bin lira uygun gördüğü, dayattığı, reva gördüğü 10 bin lirayı reddediyoruz. Milletvekillerimiz mücadele edecekler. En az bir emekli maaşı bir asgari ücret olana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Kira veriyorum diyorlar. Elektrik, doğalgaz yakıyoruz diyorlar. Boğaza bir şey kalmıyor diyorlar. Yoksulluk içinde, sefalet içinde olan emeklilerimize de, emekçilerimize de, geleceğinden endişeli gençlere de, gencecik evlatlarını yurt dışına gidip de kaybetmek istemeyen ana babalara da sesleniyoruz. Bundan sonra oyları Cumhuriyet Halk Partisi'nde birleştirirsek, bu iktidara yeter artık, bizi düşünmeyene bundan sonra oy yok dersek, biz bu kadarını da hak etmedik, size bu yerel seçimlerde bir sarı kart gösteriyoruz dersek, emin olun bundan sonra her şey yoluna girer. Ama Tayyip Erdoğan Ben zam yapıyorum, sonra dönüp bunlara dem diyorum. Bunlar başka şeyle konuşurken ben iktidarımı sürdürüyorum derse bundan sonra sizin sesinizi duymaz. Bu seçimde bu kadar zammın, bu kadar zulmün üstüne Recep Tayyip Erdoğan oy alırsa bundan sonra 4 yıl dönüp de ne emeklinin, ne çalışanın, ne gencin, ne yaşlının yüzüne bakmaz. Bu seçimleri iyi değerlendirmeliyiz. Ben hem Tunceli'de hem 81 ilde, özellikle elimizdeki 11 büyük şehirde büyük bir başarı elde edeceğimizi görüyorum. Büyükşehir belediyelerimizi koruyacağımızı, sayısını Ege'deki 4 il başta olmak üzere Denizli'den, Manisa'dan, Balıkesir'den, Bursa'dan başlayarak artık Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri kıyı şeridinden içeriye doğru çoğaltacağımızı, İç Anadolu'da çok önemli belediyeler kazanacağımızı, ilk aklıma Kırıkkale geliyor, Kastamonu geliyor. Ancak çok sayıda belediyeyi kazanacağımızı ve Tunceli'de bu sefer bu güzel memlekette şanlı bayrağımızı ve Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını, bir elinde Türk bayrağı, bir elinde CHP bayrağı, Tunceli'de Dersim Belediyesi'ne asacağımızı ve Tunceli'ye görülmedik hizmetleri hep beraber yapacağımızı buradan müjdeliyorum. İşte başkan, işte 31 Mart'ın belediye başkanı. Hepinizden destek bekliyoruz. En kuvvetli alkışlarınızı duymak istiyorum. Güç verin bize, güç verin. Tunceli'yi kazanalım, Türkiye'yi kazanalım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz.
Bu tür haberler için lütfen Hep Laf kanalına abone olmanızı ve bu video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.